Ha, yolda giderken Hatice ablama rastladım. Anahtarı da boynuna takmışsın.
He.
Kayıp mı diyorsun? Çıkar çıkar göreyim anahtarını. Ha, ah ne güzel. Herkes beşi bir yerde takıyor. Sen niye beşi bir...
Zamanında ben de takındım.
Taktın mı?
Herif öldükten sonra her şey bitti. Her şey bitti.
Niye öyle diyorsun? Hani her şey herife mi bağlıydı?
Bak hele Allah kimseyi yavru umuduna koyma. Evli.
Şu ağzını aç ki anlayalım. Ha, sana zahmet ha. Ha canım.
He.
Şimdi evde tek başına mı kaldın?
He, he kızım he.
Herifi yolladın.
He. Çocuklar da ayrıldı. Herkes, her bir evine gitti. O dedi bana gel, o dedi bana gel. Dedim hiç de birinize gelmeyin. Niye gider?
Evinde rahatsın öyleyse.
Elbette, elbette. Sağlık olsun yavrum, sağlık olsun. Hepinin başı sağlık, sağlık. İşte şekerim var, tansiyonum var, onlara şey edeyim. İlaç kullanayım.
Azıcık böyle kış bile olsa sen gezmeden duramıyorsun benim gibi.
Yani he he.
İlla gezeceksin.
<laughs> Şurada bir oğlum var yakında. Gel gel gitmeyeyim. Gitmeyeyim dedim. Evimde daha rahat edeyim.
Evet.
Evimde daha rahat.
Şimdi hep böyle beyefendiyi hasretle anıyorsun sen. Ona çok üzülüyorsun o senden önce gitti diye. Sana çok mu iyiydi? E ne arıyorsun o zaman?
Aldığını, aldığını boğazına harcardı. Aldığını şeye verirdi. Ama bak hele nerede, ne sen sahibin ya. Ne sen sahibin ya.
Ha diyorlar ya ayıydı uyuydu ama kocamdı diye. <laughs>
<laughs> Ay ay. Dört tane oğlum var, iki tane kızım var. O dedi bana gel. Dedim ben evimde daha rahat edeyim. Evimde daha rahat edeyim. Ama
Acaba televizyona çıkarsın ha, ben sana söyleyeyim de. Bak
sahme kız. Kız sah.
Murat abiyle çok çektim ben Hatice ablayı.
Buyur.
Murat abi türkü söylerken Hatice abla yanında ağlıyordu.
Televizyona çıkarsın, ben sana söyleyeyim.
Çıkarmayayım kız televizyona neye koyma.
Çıkarsın çıkarsın.
Yok yok koyma kız.
<laughs>
Kız koyma koyma. Televizyona neye koyma.
Ama internette herkes görüyor zaten. Önceki videolarımızı Selvi Naz abla, e, şey e, neydi Fadime, sen, Murat abi.
E neyse koy yine.
Ha, teşekkür ederim.
Ha, hadi.
Çay Mahallesi'nin şeyleri, demirbaşları.
<laughs> Teşekkür ettim. Hadi işin rast gele.
Çok teşekkür ederim. Selam söyle hepsine.
Hadi işin, hadi işin rast gele.
Sağ ol.
Ulan Şafak yalanın Türk batak. Aha kapınız açık.